Ve bakın şu önümüzde gördüğünüz yerde Batık Liman'dır. Tarihi bir yerdir burası. Ve taşlar gözüküyor denizin içerisinde. Tarihte Batık Liman diye geçer. Böyle bir yerimiz var.
Vallahi çok keyifliydi yani. Biz zaten çok keyif aldık Şirince'deki sohbetimizi.
Siz bizim ailemizden oldunuz artık. Biz sizi her sene ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Vallahi teşekkür ediyorum. Nefsim nasıl gelecek misin? Gel bakayım yanıma. Nasıl burası kalabalık böyle annen, sen, ondan sonra anneannen, Dili abin, Dilek teyzen, Ferah.
Abi, abi.
Hepiniz sığar mısınız buraya?
Sığarız büyük ihtimal.
Eğlenceli olur mu öyle kalabalık?
Yani çok pek birazcık şey olur, gürültü gibi gel.
Yani sen diyorsun ki ben ayrı odamda ya annemle kalayım ya tek kalayım.
Yo, burada güzel. Burada daha güzel hatta.
Burada evet benim prensesim. Ben çocuklarla çok mutluyum. Bartu üzerindeki tişörtte reklam olmasaydı sen, sen...
Bartucuğum sen benim yanıma gel. Hayır, çıkamıyorum. Ay, sen benim yanıma
Ya çık- çıkamıyor, çıkamıyor, çıkamıyor. Üzerinde onu düşünüp gelecekti. Valla şöyle yapalım. Buradan artık yavaş yavaş ayrılacağız. Çok keyifliydi, gideceğiz. Ama gitmeden bir Burhaniye Belediye Başkanı'nın da yanına uğrayalım.
Bence de. Bence de ben.
Ali Kemal Deveciler miydi?
Ali Kemal Bey, evet Deveciler.
Bir gidelim.
Burhaniye için başarılı bir başkan. Burada yaptıklarını siz zaten izleyeceksiniz, göreceksiniz. Bence çok...
Bir de onun, onun gözünden ve dilinden Burhaniye'yi dinleyelim.
Evet, evet. Evet, herkes çok mutlu e, bizim başkanımızla. Gerçekten de burada yaptıklarını tek tek incelersiniz, bakarsınız. Bence.
Teşekkür ediyorum her şey için.
Görüşmek üzere inşallah.
Görüşmek üzere.
Her zaman bekliyoruz.
Sağ olun.
Azizem, ben vazifesi için her şeyi göze almış, vatanın tek karış toprağını hiçbir emelde bırakmayacak şerefli bir Türk askeriyim. Evlatlarımın başı, ananın seccadesi gibi tertemizim.